Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün Minecraft Box PvP'yi tanıtacağım. Yanımda Bünyamin var. Bünyamin hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şu an lobideyiz. Alp'in üzerindeyim. O da takipçim, daha yeni takipçim oldu benim. Bak aşağı bakıyor. <laughs> Herhalde üzerine bindiğinde tam gözükmüyor. O yüzden aşağı bakıyor. Şu an beni gezdiriyor. Bindim Alp'e. Gidiyoruz bakalım. Hemen ineyim burada. Evet, sunucuda box modem var. Survival var. Survival yok. Yakında yeni oyun gelecek. Onu da söyleyeyim. bir on altı beş Ultra Skyblock gelecekmiş. Türkiye'de tek özellikler olacakmış. Öyle iddiaları var. Evet, yine Truth bloğumuz da var. Buna da katılabilirsiniz. Bunu da çekeceğiz. Bu yeni gelen oyunu da çekeceğiz. Hemen e, box moderne girelim. Gel Bünyamin. Bünyamin de bu. Evet, ilk günkü ödülümü aldım. Evet, kurucu itemler vardı. Bunları kullanacağız. Neredesin Bünyamin? <laughs> Arkadan bak. Senin eşyan yok mu burada?
Hiçbir şeyim yok, ben öldüğüm için.
Evet, Bünyamin normalde Skyblock oynuyormuş. Box PvP'de oynamış ama burada onu öldürmüşler nedir? O da çıkmış, bir daha da girmemiş buraya. Skyblock oynuyormuş. Ama bakalım tekrardan onu Box PvP'ye başlatacağız değil mi Bünyamin?
Başlayacağız inşallah.
Evet, şöyle bir şey yapıyoruz. Sunucuda çekiliş yapıyoruz. Ee, sunucunun Discord'unda açıklamada linki var. Siz de katılabilirsiniz. Çekiliş kanallarında V I P çekilişi yapacağız. Kaç tane bilmiyorum ama bir tane de Bünyamin'e vereceğiz ve Bünyamin'e şöyle yapıyoruz. Bu videoya her like attığınızda her bir like için Bünyamin'in V I P'nin süresi bir gün uzayacak. Yani yüz like gelirse bu videoya Bünyamin yüz gün boyunca V I P olacak. Videodan sonra onu da ayarlayacağız. Şu anlık uğraşmadım Bünyamin ama sana videodan sonra V I P'ni de vereceğiz. Siz de sunucuya gelip oynayabilirsiniz. Bayağı görüyorsunuz, oyuncusu da var zaten. Toplam doksan kişi şu anda aktif. kırk bir kişi de buradaymış. Yetkililer de var. Güzel. Ben de YouTuber'ım. Şimdi Bünyamin ne yapalım biliyor musun?
Aa, kazma buldum yerden bir sürü.
Kazmam buldum. Benim bile kazmam yok. Bak Bünyamin'in kazması oldu. Bana kazma vermediler ama galiba bende şey var.
Ney?
Ee, kasa anahtarları var. Oradan çıkar diye düşünüyorum hemen. Bende bayağı bir itemler var. Bunları göstereceğiz. Bu arada özel setler var sunucuda. Mesela örümcek seti şu an benim üzerimde. Bir oyuncuya sağ tıklamak oyuncuya ağ örecek ve zehir efekti verecek demiş. altı saniye sürüyormuş. En güç set. Hemen bunu bir deneyelim ya aşağıda. Burada zaten ölünce itemler düşmüyordu. Atlayalım aşağı. Hemen şöyle. Şurada biri var. Kimmiş bu abi? Reis takılıyor. Hemen dur üzerinde bir göstereyim, bekle. Lan bir dur. Verdik mi? Heh, verdik bak görüyorsunuz. O da bende kullandı bu arada efektini. Böyle zehir efekti falan veriyor. Güzel. Bunu da göstermiş olduk. Hemen gidelim. Biliyorsunuz Box PvP'de böyle e, kutular oluyor. Bir kutunun içindeyiz. Bir de böyle madenler oluyor. Bu madenleri kırıyorsunuz. Yavaş yavaş gelişiyorsunuz. Bünyamin senin, sen nereye kadar geldin mesela set olarak? Deri setten başlıyorsun.
Son elmastaydım ya. Ondan sonra öldüm.
Bünyamin elmasa kadar gelmiş, orada da ölmüş.
Hızlı gel.
Böyle başlıyorsunuz. Elitalar vesaire hepsinin seviyesi var. Yemekler vesaire alabiliyorsunuz. Hemen ben şöyle alayım mesela, ne alabiliyorum? altı yem alabiliyorum. Hadi şöyle biftek alalım otuz iki. Oha bayağı <laughs> sekizde kaldım yanlışlıkla. Neyse sıkıntı yok. Hemen birazını atalım buraya diyeceğim de atılıyor mu, sıkıntı yok. Attım birazını. Neredesin? Gel bakayım Bünyamin.
Aşağıdayım ben.
Senin setin var mı ki? Niye aşağı atladın?
Ya bir şey olmaz ya. Hiç kimse bana bir şey yapmıyor şu an.
Yukarı mı geldin?
Neredesin? Yukarıdayım şu an.
Şimdi Bünyamin sana ben ne vereceğim biliyor musun?
Evet, tamam. Ne vereceksin?
Bende bayağı setler var. Evet, end biletini kullandım. Bir end'e gidelim bakalım. End neymiş ya? Evet, end'e geldik. Sunucuda end de varmış. Bu da yine böyle bir kutu. Aşağıda biri var mı? Burada biri var abi. Bu var ya, bu beni öldürür daha. <laughs> Gelmiş end'e. Bende şu an en güçlü set var zaten ama gene de öldürebilirler yani. Öyle bir ihtimal var. Şimdi V S de atacağız. Bünyamin sen de V S atar mıyız?
Atarız beraber. P V P.
Tamam hadi gel atalım gel. Shulker seti veriyorum. Ben de Wither setini kullanacağım. Tamam mı? Bunları çıkarıyorum. Şimdi sana Shulker seti veriyorum. Tamam mı? Bende daha kötüsü var, Wither seti.
Tamam.
V S atacağız. Tamam gel şimdi atlayalım aşağı, V S atacağız.
Bir de kılıç nerede?
Kimse var mı aşağıda? Yok, gel.
Kılıç geliyorum. Şu sen misin? Sensin. Hadi başlıyoruz mu?
Lan sen nasıl öyle koşuyorsun? Shift, shift'e basılı koşuyorsun ha.
Nasıl?
Bayağı şu an shift'e basılısın. <laughs> Heh, düzeldi.
Bug'dadır ya ben. Düz, hadi hazır mısın? Başlıyoruz.
Tamam hazırım. Bir tane altı elma ye. Go. Başka yemek yok ama tamam mı?
Yedim.
Bu ilk ve son da bu. Go. Ben de bayağıdır V S atmıyordum.
Neredesin?
Lan bir sekiz mi vuruluyor burada? Neyse ben bildiğim kadarıyla vuracağım bakalım Bünyamin'e. Kritik vuralım.
elli canın var abi senin.
Ne?
Öyle gözüküyor. Bug'da galiba.
Aynı aynı şey var ya. Altı elma canları var ya. Götürür onları, merak etme.
Bana başka biri vuruyor.
Hemen bak ölecek ya, ağlamaya başladı. Harbiden benim canım ne kadar fazla lan, gitmiyor daha. <laughs> Yarım canım gidiyor.
Senin canın gitmiyor.
Neden biliyor musun?
Neden?
Sen bir sekiz vuruyorsun Bünyamin. Seni öldüreceğim.
Neden? Sebep?
Çok hızlı vuruyorum. Biraz yavaş vurman lazım. Kaçma, gel gel, bir canım var. Başkası öldürmesin lan ben. <laughs> Bana kilo.
Yarım kalp var. Yarım kalp.
Başkasına gideceğiz. Öldürdüm hadi bakayım.
Aa, ay sen, sen beni öldürdün. Veriyorum sana geri.
Aynen.
Lazımsa vereyim. Al.
Gel hadi bir daha vs atalım, ondan sonra ver. K D M arttırayım, birebir oldu.
Tamam tamam.
Ben sunucuya ilk girdim. Biri beni öldürdü. Nasıl öldürdü bilmiyorum abi. Benim korumam da vardı yani spamda. Aşağı atladım, bir şekilde biri beni öldürdü. Bilmiyorum. T N T falan diyeceğim. T N T koruması da oluyor herhalde ilk girişte ama bilmiyorum yani. Nasıl olduysa ilk girişte biri beni öldürdü. Sohbette falan da yazmadı kimin öldürdüğü yani. Baktım ben alt taptaydım. Ses de gelmedi. Sesler de kapalıydı. Anlamadım. Bulamadık yani. Bir şekilde ben öldüm ha. Setini niye çıkardın lan?
Evet.
Giy setini.
Yavaş. Set çıkmış. Bana biri vuruyor ya.
Çıkmış diyor. Çıkarmış. Altı yemeye bir tane. Ben yemeyeceğim hadi. üç, iki, bir, go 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 go.
Canlansın.
Üf üf, rekte bak, rekte dokunamıyor. <laughs> Dur bir tane seni şöyle bir ağlayayım. Ha doğru, bunun efekti başkaydı değil mi? Wither değildi.
Bana başka biri vuruyor ya. Ben çiftli saldırıyorlar bana.
Lan git vurmayın. Nerede seni bu? Ha bu. Tamam.
Ben de seni bulamıyorum. Şu Wither kafası değil mi?
Aynen. Wither mı lan bu? Aynen Wither'mış, doğru. Hadi bakalım.
Ama ben V S'ye atamıyorum ya. Ya sana başka birisi yüksel Wither falan geldi.
Abi niye başkaları? Aa sana top attım.
Yükselme efekti geldi.
Aynen <laughs> yanlışlıkla attım ha. Abi niye herkes bana dalıyor ya? Ben gene de Bünyamin. Aa gene sana attım lan, şansa bak.
Ne oluyor be? Golden Apple mı yesem?
<laughs> Hayır yasak yasak.
Yükselme geldi. Yükselme geldi.
Ay ben öleceğim.
Yük- Oha. Çok çok kalabalık, çok kalabalık.
Yedim altıya bak. <laughs> Ben dayanamadım, altıya yedim. Gel buraya gel buraya.
Geliyor mu? Geliyor, geliyor, geliyor.
<laughs> Hadi bakayım.
Öldüm.
Bünyamin sıfır ben iki.
Oynuyorsun bu oyunu.
Abi bunlar niye bana saldırıyor ya? Ben ölmem ki size karşı.
Ya ben bed
Bir tane işleyime yiyelim. Ben bayağı şu an P V P'ye girdim. V S atıyorum. Hep de bana dalıyorlar yani. Ben tekim nedense. Setim de. Oha lan bu- birinde var ya çok güçlü kılıç var ha. Bayağı vuruyor. Sen de mi varsın lan burada? Aa, <laughs> Bünyamin de bana dalıyor.
ben yokum, yokum ben.
Bünyamin yardım etsene bana o kadar.
Aa ben ben, ben yanıyorum.
Sesteyiz, o da bana dalıyor.
Hiçbir şey göremiyorum.
E ben nasıl kaçacağım? Aa harbiden ha, ben hiç düşünmedim nasıl kaçacağım. <laughs> Keşke Elitra'yı chest'e koymasaydım. Yanlış yapmışım onu. Ya bunlar benim peşimi bırakmayacak ki öldürene kadar ya.
Mesela şimdi Bünyamin sen nasıl kaçardın bu durumda?
Adam koruması. Aha. Ben elytra alır. Fi- Fişe yatar kaçardım.
Elytra yok ki. Nasıl yapacağız?
Ama elytra yok mu? Nasıl yapacağım?
Evet. Saklandım. <laughs> Evet abi buymuş. Madenlerin içine giriyorsun, saklanıyorsun Bünyamin, yolunu buldum.
Ben sıkıldım çünkü benimle P P atmıyorlar. Ben çok güçlüyüm.
Tamam şimdi Bünyamin o seti bana geri ver.
Adam diyor bana niye dem.
Sana zaten V I P vereceğiz. Ver o seti geri. Gel spana.
Tamam hemen veriyorum. Bak biraz elmas kazdım. Ama dur ben seti, seti giymedim ki.
Hemen değerlendirmiş ya.
Abi kazma var ya. Kazma gidelim mi?
Tamam. Seti ver yeter ha. Tamam.
Bir de bunu.
Al ben sana kömür verdim. Bak bu kömürü bekle.
Tamam.
Bu elmasa dönüşecek bir kaç milyon yıl sonra falan elmas olacak o, haberin olsun. Tamam onu sakla sen.
Hmm. Aha oldu bile. Şimdi oldu. Göstereyim mi?
Oldu mu? Tamam.
Oldu bak gel spamda. Üstteyim bak üstte.
Üstte ne ha?
Bak elimde bak. Bak gördün mü bak.
Harbiden olmuş.
Oldu.
Güzel. Tamam o zaman Bünyamin ufaktan bunları atıyorum abi, alsınlar. İtem de dağıtmadık ama güzel yani setler var, özellikleri var setlerinde. Mesela bu Wither setiydi.
Evet.
Hemen bunu da geri koyalım. Bunları da ilk gelenlere vermiyorum <laughs> bunları. Bunlar hop biraz. Bayağı görüyorsunuz kılıçlar var. Hemen şu özelliklerine bir bakalım. Ondan sonra da ufaktan videoyu bitirelim. Şöyle ne kılıcı var mesela. Mesela Shulker kılıcı varmış. Sağ tıkla beş blok yakındakilere üç tane yükselme efe-, bak buymuş mesela bu kullandıkları. Hemen şöyle kullanıyorum. Yükselme efekti veriyor. Yıkıcı kılıç var. Sağ tıkladığında yere T N T fırlatıyor. Hop şöyle T N T'mizi fırlattık. Ee, Wither zaten biliyoruz. Wither fırlatıyor. Hoglin kılıcı varmış. beş blok yakındakilere beş tane yanma efekti veriyormuş. Hemen şöyle kullanalım ama spawn'da galiba bu çalışmıyor. Evet, Warden kılıcı var. Bu da beş blok yakındakilere dört saniye körlük veriyormuş. Hop bunu da kullandık. Haydi bak şimdi kaç şöyle kimse beni. Lan görüyor bunlar beni. Çalışmıyor mu acaba?
Abi set var ya üstünde. Yani setin yok üstünde görüyorsun.
Yok ben kılıç özelliği kullandım da körlük. Bunlar beni gördü yine de. Nasıl gördüyse bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Abi bana item, herkes item ver. Abi ben neyim ya? Niye sürekli item istiyorsunuz benden? Bak shorts için mesela bazen takipçileri alıyorum tamam mı videolara, shorts videoları için. Onlar bile video, video çekerken sürekli item istiyorlar ya.
Evet. İyi.
Ben anlamıyorum. <laughs> Bu arada bu videonun thumbnail nasıl olmuş arkadaşlar?
Evet.
Yeni tasarımcı tuttum. Bayağı e, kişilere tasarım yapıyor. Yani benim videodan görmüş. Harbiden o videoyu oraya kadar izlediyse dedim herhalde bu harbiden bana tasarımda yapar dedim. Çünkü ben bayağı bir geç söyledim yani videonun beşinci altıncı dakikasında söyledim yani. Buraya kadar izleyenler harbiden adamın dibi zaten. Buraya kadar izleyen de kalmamıştır bu arada.
O öleceğim öleceğim öleceğim.
<laughs> Bakalım, umarım thumbnail'da beğenmişsinizdir. Abi biz bun, bunlar kullanıyor, beni yakıyor, ben onları yakamıyorum. Neyse. Gel Bünyamin ufaktan videoyu bitirelim ha.
Heh, öldüm.
Öldün zaten gel. Ölüyor bir yandan.
Neredesin?
Bünyamin umarım e, bir daha ölmezsin Nether'da.
Evet.
Dikkat et tamam gel.
İnşallah.
Yanıma gel. Videoyu bitirelim gel. Evet o zaman bugünlük benden bu kadar.
Çok kalabalık.
Bünyamin ne konuşuyor? Ufaktan ufaktan bir şeyler söylüyor. Konuşuldu duyulmuyor. <laughs> Söyle hadi söyle. Ne diyorsun? Söyle bakalım hadi bir şeyler söyleyeceğim.
Yükselme geldi. Like atıp abone olsunlar çünkü benim V I P süresi yükseliyor like atınca. Like'ları yapıştırın. Bu video artı bin like rekor sayı gelecek.
Sen İnşallah bakalım. Sen yine bu arada shift'e basarak koşuyorsun. Lan sen hile misin acaba? Olabilir mi? <laughs> Hile misin lan yoksa doğruyu söyle.
Arkanda. Yok değilim.
Shift'e basmıyorum ben. Düz yürüyorum şu an. Bende düz gözüküyor.
Az önce ama shift'e basarak yani bu iki kere olamaz ki arkaya arkaya. Yani bu nasıl bir ihtimal ya? Bu bak. Ben yani kaç yıldır, on yıl oldu ben Minecraft oynuyorum. Yani gördüğüm sayılıdır.
Ya bug, bug olmuştur abi. Ben ben bilmiyorum.
Ama iki kere de olmaz ya.
Bilmiyorum. Hile yok ama böyle böyle bir hile olamaz zaten de.
O zaman sen o bug'ı etkinleştirecek şeyleri çok fazla yapıyorsun Bünyamin. Sen shift'e falan çok mu basıyorsun?
Ve ne mesela?
Ne yapıyorsun ya?
Ben shift'i yapıştırıyorum ya.
Tamam o zaman. Evet, o zaman bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Zaten like atarsanız Bünyamin'e V I P ekliyorsunuz. Yani Bünyamin'e V I P almış oluyorsunuz her bir like için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay. Sunucuya da gelebilirsiniz bu arada. I P açıklamada. Bay bay. Görüşürüz.